Efendim herkese merhabalar. Ee, kısa film başlığı altında bir podcast yapıyoruz. Gördüğünüz gibi başlıktan da anlayacağınız gibi. Niye böyle bir giriş yaptım onu da bilmiyorum.
Baş aldıysanız.
Ee, sevgili Sezer Ağgez var yanımda.
<laughs>
Ee, kısa film konuşacağız. Ee, hoş geldin.
Eyvallah.
Ee, İstanbul Kültür Üniversitesi.
Sen hoş geldin aslında ama.
Aslında biraz öyle oldu. Stüdyoya ben hoş geldim. Kendisi burayı kullanmamızda da aracı olmuştu.
on sekiz yaşımdan beri buradayım aslında. O açıdan söylemiştim. Yoksa hmm. mekan hepimizin gibi diyebiliriz yani.
Neredeyiz? İstanbul Kültür Üniversitesi'ndeyiz. Tasarım Fabrikası'ndayız. Kendisi de okulda öğretim üyelerinden birisi. Ee, çok kıymetli derslerine giren öğrencilerinden aldığımız bilgileri e, aktarıyoruz.
Estağfurullah.
E, kısa film konuşalım dedik kendisiyle. Madem buraya kadar geldik, bir de konu e, aynen konuğumuz olsun istedik.
Tam adamına geldiniz, evet.
E, konu olarak alalım dedik. Hoş geldin dedim.
Eyvallah.
Hemen konuya geçiyorum. Kısa film tam olarak nedir?
Kısa film metraj da aslında adlandırıldığı gibi en basit örneğiyle belli bir sürenin altında olan filmlere biz kısa film diyoruz. Yani yarışmalarda özellikle sınıflandırılmak için kullanılan bir tabir ama bir yandan bence bir türü de temsil ediyor.
Hı hı.
Ee, ama teknik olarak süresi belli bir dakikanın altında olan filmlere kısa film deriz.
Şimdi ben üniversitede ders alırken bana dediler ki üç dakika beş dakikada kısa film olabilir. kırk beş dakikada kısa film olabilir.
Ya bunun tabii bir anayasal şeyi yok tabii.
Bunun bir şeyi var mı yani?
Bunun, bunun bir anayasal doğrusu yok tabii.
Süresi var mı?
Hatta bence günümüzün film festivallerinin özellikle Türkiye'de en büyük problemlerinden biri bu. Ee, ya bence ya benim daha çok görüp şahit olduğum e, süre otuz dakika.
Hı hı.
otuz dakikanın altında olanlara genelde kısa film deriz. Ama mesela bazı festivallerde bu elli de olabiliyor.
Hı hı.
Ama bazılarını on da olabiliyor. Yani biraz tür, tema ve teknikle ilgili. Mesela yakın zamana kadar yapılan Çok Kısa Filmler Festivali vardı.
Çok kısa filmler festivali.
Onunla mesela bir dakikaydı orada deadline. <laughs> Yani bu
Bir dakikada bir şey anlatabilirsin aslında.
işte zaten bence ustalık orada yani. Daha doğrusu bir şeyi kurgulanırken aslında süreyle değil, anlatmak istediğin şeyle yola çıkarsın ya. Sonra onun ne olacağı biraz yolda belli olur. Hani belki kısa film olarak düşünürsün kafanda ama kurgulamaya başladığında otuz beş olur, kırk olur, dersin ki ya bunu bir otuza indirelim. O işte en zor kısmı orasıdır zaten.
Ee, nereye atacağım bilemeyeceğim. Hangisi? Şunu mu atsam bunu mu atsam?
Bize, bizim sektörde kill your darling derler buna. Bu ikileme. Ee, yani sevgilini öldür.
Ee, açar mısın bunu bizim için biraz? Sev Hayda.
<laughs> Ya sev, aşık olma diyelim hatta ya. Daha böyle doğrudan çevirmezsek aşık olma yaptığın şeye derim yani.
Hmm. Hmm.
Zaten do- bu anlatım biçimi de kişiye özel bir şeydir. Bazısı doğrudan, bazı, bazısı dolaylı anlatır.
Hı hı.
Ama kısa film teknik olarak kısa olan filmdir yani en basit tabiriyle.
Peki şunu soracağım. İlla kesmek gerekiyor mu filmi? Çektim bitirdim. elli dakika oldu. Ben bunu biraz kısaltayım demek gerekiyor mu? Yoksa böyle güzel olmuş ben kesmek istemiyorum da diyebilir misin?
Ya bu çok değişken bir durum. Yani Türkiye'de ne yaptığını, hangi türde yaptığına göre de değişim. Kısa belgesel de kısa film kategorisinde değerlendiriliyor. Dolayısıyla ben mesela olabildiğince kısaltmayı Şu sıralar uygun buluyorum. Anlattığım şeyi kısaca anlatmayı uygun buluyorum.
Hı hı.
Çünkü belgesel izleyicisinin e, çok şeye odaklanması gerekiyor filmin içinde ve gerçekten beş duyusuyla sadece işte koku alma <laughs> hariç dört duyu, dört duyusuyla e, his bazen hissetmesi de gerekiyor. Yani senin yaptığın işi böyle dokunur gibi hissetmesi de gerekiyor. O kadar dikkat çekmesi gerekiyor yaptığın işte.
Hı hı.
Çünkü anlatmak istediğin şeyde gerçeklik gibi bir kıstas var ve o kıstas senin estetik şeyini biraz baltalıyor ve orada işte çok büyük bir ikilemin içinde duruyorsun yine.
Hı hı.
Ya doğrudan şahit olacaksın ya kendin özgün plastik düşünceni ortaya koyacaksın. Bu sefer onu ortaya koyduğunda gerçeklikle pro- ilgili problemler başlıyor derken yani anlatacağın şeyi çok bazen uzatabiliyorsun yaptığın şeyde. Ya da e, anlat, anlat, anlatacağın şeye hiç faydası olmayan, hizmet etmeyen şeyler, e, unsurlar da filmin içinde görülmeye başlıyor.
Hı hı.
Bunlar tecrübeyle sabit. Yani e, bana göre süreyle yola çıkılmamalı zaten. Belgeselde özellikle. Ama kurmacada o teknik bir metin sabittir yani.
Hı.
Senaryo elinde. E, genelde işte bu, bunun bir süresi olur. Yani her sayfanın ne kadar süreceği az çok matematik edilir.
Hı hı.
Dolayısıyla kurmacalarda biraz daha kolay o süre meselesine hakim olmak ama belgeselde bir tık zor.
Hı hı.
E, asıl işte orada gerekiyor sevdiğini öldürmek deyip buraya böyle siyah beyaz ezel müziği.
Ha. Tırırı, rırı.
<laughs>
Ya şimdi e, bunu da goy goy da yaptık ama şey vardır. Yıllarca e, belki üniversitelerde bir dönem öğretilen e, şey vardır. Hani uzun metraja geçişin yolu kısa filmden geçer hani denir ama bana da çok mantıklı gelmiyor. Bunu e, bir kısa film yönetmeni olarak sana da sormak istiyorum. Kısa, uzun metraja geçmek için illa kısa film yapmak gerekiyor mu? Bu bir. İkinci soru, e, kısa film yönetmeni olarak hayatı, kariyerine devam edebilir mi bir insan? Bu da iki.
Şimdi ikiden başlayalım. Kariyerine devam edebilir derken yani yaşamını sürdürmekten, aslında para kazanmaktan bahsediyorsun değil mi?
Evet, klasik. Yani e, ondan bahsediyorum ya da hiç şeydir. Ben e, kısa filmle devam etmek istiyorum. Örnek veriyorum, hani bir saat, bir buçuk saatlik bir film çekmek istemiyorum ben hiçbir zaman. E, kırk dakikalık, elli dakikalık kısa filmler, e, belgesel filmlerle e, kariyerimi devam ettireceğim ve bununla anılmak istiyorum. Uzun metraj, üç saatlik Nuri Bilge Ceylan filmi çekmek istemiyorum ben diyebilir mi bir yönetmen?
Diyebilir tabii. Yani şimdi ben aslında o açıdan iyi bir örnek sayılabilirim. Çünkü benim aslında işim uzmanlık alanım e, akademi, yani bu alandan para kazanıp hayatımı sürdürüyorum. Diğer yandan da işte kendimce filmler yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir uzun metraj filmi yaptım. En son belgesel. Daha önce hep kısa filmler yapmıştım. Kısa belgeseller yapmıştım. Ba- Filmi Fatma'dan sonra kırk yıl.
İsmini de verirsen e, filmin
Tabii yavaş yavaş yolun sonuna geldik o filmle ama e, belki belki bir
olsun. Gördüğünüz yerde izleyin. Müthiş bir film ama öncesinde de e, Tahtacılar belgeselini izlemeniz lazım.
Ha, Tahtacı Fatma, evet, yetmiş dokuzda Sühar'ın çektiği film.
Evet, onu.
Şimdi ödev verdik izleyiciye, bu çok doğru değil ama <laughs> yani pişman olunmaz, en azından onu söyleyebilirim yani.
Çok güzel, o da çok güzel. İzlesinler. Boşuna izlemesinler, bir şeyler de kapsınlar kardeşim. Biz burada bilgi vermek amaçlı çalışıyoruz. İş yapıyoruz, iş kardeşim.
Siz bu üniversitenin kapısından girme işini biraz ciddiye aldınız galiba.
Fazla aldık.
<laughs> Ee, Dolayısıyla şimdi ben yaptığım işten bir parasal beklentim olmadığı için o özgünlük meselesinin için gereken zamanı çoğu zaman ayırabiliyorum.
Neyse, devam edelim.
Ve yaptığım şey benimle ilgili bir mücadeleye dönüşüyor.
Hı hı.
Para kazanmakla ilgili değil. Ee, kısa filmin para kazanma ile ilgili problemleri var Türkiye'de. Yani satmak, işte dağıtmak belki mümkün oluyor ama o paralar sizin aile geçindirmeniz ya da hatta kendinizi geçindirmeye bile yetecek paralar değil. Zaten sürdürülebilir olmayışının sebebi de bu Türkiye'de. Ben pek ben iki bin on altıdan beri işte hatta iki bin on beşten beri festivallere katılıyorum. Çok arkadaşım oldu hep bu festivallerden yani. Şimdi Türkiye'nin herhangi bir yerine gitsem kendim gibi bir iki arkadaşımı illaki bulurum bana yardımcı olacak. Azız çünkü özellikle belgeselde çok azız. Ee, çoğu başka işler yapıyor artık yani. Yani o günden bugüne film yapan çok az insan var. Dolayısıyla Türkiye'de evet para kazanmak mümkün ama o parayla yaşayamazsın.
Hı hı.
İkincisi bana göre uzun metrajı geçmek için evet tabii ki bir e, deneyim ortamı. Seti daha küçük, lojistik gereçleri, imkanları daha kolay elde edilebilir bir ölçüde. En azından hani şimdi bir şeyi bir ay kiralamak var, iki gün kiralamak var. Dolayısıyla tabii bazı şeyleri daha kolay elde edebilirsiniz ama kısa film kısa filmdir. Yani hepsi gibi bir sanat eseridir.
Hı hı.
Dolayısıyla bir insan ömrü boyunca kısa filmle de bir şeyler anlatmak isteyebilir. Mesela Süha Arın.
Evet.
Türkiye'nin en büyük belgesel film yönetmenlerinden biridir ama baktığınızda filmleri hep kısadır.
Kısa film.
Yani tabii kısadan hani az önce bahsettiğimiz gibi bir görecelilik var. Yani o işte yirmi dakikadan bir saate kadar filmleri genelde. E işte bu eskiden filmin filmle kayıt, analog filmle çekildiği için filmler bir de öyle bir makara hesabı da devreye giriyor. Yani onu da biraz e, açmak gerekiyor belki ama bugünün konusu olmasın o. Yani teknik olarak e, kısa film bir tercihtir aslında.
Hı hı.
Ya bir bana göre ben öyle tercih etmeyi doğru buluyorum.
Hı hı.
Neden uzun yaptın o zaman diye bir öyle bir şey çıkabilir. O işte ben para kazanmadığım için.
Hı hı.
Para kazanmak istemediğim için. Yani o o paraya mecbur kalmadığım için de baş, bir şeyleri denemek, gerekirse başarılı olduğumu görmek ya da başarısız olduğumu görmek, başka bir şey denemek.
Hı hı.
Ben o yoldayım. Ama tabii ki para kazanması gereken bu işten arkadaşlarım var. Onlar daha büyük bir mücadele içindeler sektörde.
Ee, o zaman buradan şeye geçeyim ben. Kısa filmin çekimiyle alakalı zorluklarına geçeyim. Yani her şeyin bir zorluğu var. E, kısa filmin de haliyle var. Belgesel filmin de zorluğunun zorluğu var. E, bu sektöre, bu camiaya atılmak isteyen, kısa film çekmek isteyen, belgesel film çekmek isteyen gençlere, özellikle gençlere e, neler tavsiye edebilirsin? E, neler yapmalılar bu yola başlarken? Bunu da verelim ki insanlar neyle karşılaşacaklarını en azından kafalarında bir şey tahayyül edebilsinler.
Ya bu kişiler on kişi diyelim. Zaten bunların dokuzu genelde sinema okuyan insanlar oluyor.
Hı hı.
Biri de herhangi bir bölümde okumuş ama kısa film yapmak isteyen, daha yaşı ilerlemiş, yani birkaç sene daha önde olan insanlar oluyor. Bazısı çok küçük bir kısımda böyle hayatının bayağı belli bir aşamasına gelmiş ve hep içinde kalmış, işte bir şeyler yapmak isteyen insanlar oluyor. Bence bunların hepsinin ortak özelliği E, parayla kurdukları ilişki. E, gerçekten kısa film yapmak e, Türkiye'de değil dünyada da e, bir film yapmak kadar aslında maliyetli bir iş. Yani sadece maliyetini ciddi oranda tabii azaltsa da yani bir yerden başlatıyor ve o azaltan, yani maliyeti kısaya göre azaltan şey süresi, filmin çekilme süresi.
Hı hı.
Yani az önce de söyledim, yani iki günde, üç günde, bir günde çekilen filmle bir ayda, üç haftada çekilen filmle aynı bütçeye sahip olmaz tabii ki.
Hı hı.
Ama baktığınızda bizim kendimizi otosansürlediğimiz şey Türkiye'de, e, yani mesela Avrupa'dan Oscar adayı bir film izliyoruz, kısa film. Hiç uzun filmden teknik, estetik, sinematografik olarak hiçbir farkı yok. Bu para yani, bunu kabul edelim.
Tabii ki.
Bunun, tabii ki iyi bir senaryoya ihtiyaç var. Ama yani uygulamaya da ihtiyaç var. İyi bir uygulamaya. İyi.
İyi senaryo, iyi ekipmanla çekilir.
İyi ekipman da tartışmalı. İyi bir ekiple aslında en başta çekilir.
Hı hı.
Çünkü sinema ekip işidir yani. Komün işidir. Dolayısıyla tek başına her şeyi yapman mümkün değil.
Tabii.
Biz maalesef böyle ortamlarda büyüdüğümüz için böyle bir e, şeyi aslında evet yaptık diyoruz ama baktığında film işte adamın annesiyle kendisi aynı yaşta oluyor falan filmde. Böyle öyle tuhaf komik şeyler oluyor oyunculukla ilgili ya da işte ışık yapma konusunda problemler yaşıyoruz vesaire vesaire. Bunlar e, biraz maalesef parayla aşılabilecek şeyler.
Hı hı.
Belgeselde de öyle, hani her ne kadar gerçekle ilişkisi olsa da bir noktada şeye dönüyor belgeselde de iş. Yani bir film ortaya koymaya değil, bir şahitliğe, bir habere dönüşüyor. Çünkü estetik hiçbir şey katamıyorsun filme. Pek çok şeyi düşünmek zorunda olmaktan. Ya bir yerde çekeceksin film, üç kişi gidiyorsunuz. Mesela atıyorum oraya on kişi gitmeniz gerekirken üç kişi gidiyorsunuz. üç kişi on kişinin, herkes ikişer kişinin işini yapıyor atıyorum.
İşini
Üçer kişinin işini yapıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda düşünülmesi gereken asıl şeyler, film şey, film unsurları düşünülmüyor. Yani araba geldi mi, işte yemek ne oldu bilmem ne, bunu yönetmen düşünürse eğer filmde, o zaman işte o filmin masada planlandığı gibi ortaya çıkma ihtimali azalır.
haliyle. Hı hı.
Dolayısıyla en başta iyi bir ekibe ihtiyaç var. Ekipman ya bir yerden sonra geliyor. Ya A kamerası da çekme, B kamerası da çek.
Hı hı.
Ya işte tabii kurmacada daha estetik unsurlar göz önünde olduğu için Türkiye'de belgesele nazaran, şimdi tabii değişen bir yapı da var ama genelde böyle olur. E, kurmaca filmler de neredeyse uzun kurmaca filmlerle aynı e, ekipman e, ne diyelim arabasıyla çekilir. Yani a, iyi, ben görüyorum şimdi dört yüz beş yüz bin dolarlık, salladım belki doğru belki yanlış, hani kamerayla çekilen bir filmle bizim işte burada sette, küçük setlerimizde kullandığımız A yedi S'le işte dijital fotoğraf makinesiyle aynası kamerayla çekilen filmler görsel olarak aynı olmuyor ama eğer iyi bir hikaye varsa az çok onu tolere edebiliyorsun. Yani doğru doğru disiplinli bir sinematografiyle çekersen, güzel bir kurgu, iyi bir renk attırırsan az çok onu tolere edebiliyorsun.
Hı hı.
Yani bir yerden sonra şartlar çok değişmiyor.
Hı hı.
Ama bir yere kadar ona ihtiyaç oluyor. Yani iyi bir ekip, ortalama bir ekipman ve zaman. Yani bence kısa filmin en önemli Dostu da düşmanı da zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yani filmin öyle hatta yani. Çünkü kuluçka çok önemli. Kuluçka süresi filmle tanışmanı, arkadaş olmanı, yapmanı, sonra bozmanı sağlayan o zaman filmin kaderiyle doğrudan etkili olduğunu düşünüyorum. Ben kendi filmlerimde de böyle gördüm.
Hı hı. O zaman şimdi son olarak şeye değineyim. Ee, yeni bir podcast serisine başladın sen de.
Evet.
E, yine tasarım fabrikasında.
Desteklerinizle.
E, bir yayınlarsak des- senin bir şeylerde e, desteğimiz bol bol olacak.
Evet. İlk taşı atmak çok zor biliyorsun.
Olur. İlk, ilk taşında yani ilk, günah olmaz derler. E, sen başlarsan gerisi de geleceğine inanıyorum. E, biraz da ondan bahsedelim.
Evet, inşallah.
Kısa film uzun hikayeden. Neler yaptın? E, neleri amaçladın orada?
Ya tabii kısa film uzun hikaye aslında benim biraz ilk önce tırnak içinde kaşıntımla ortaya çıkan bir e, ürün oldu. Ben şöyle bir kaşıntı, yani bizim bazı insan grubu, böyle bir insan grubu var toplumda, iş yapmadan uyuyamayan, böyle sosyal hayatıyla işleri iç içe geçmiş bir insan grubu var.
Nasıl bir kaşıntı?
Ben kendimi orada konumlandırıyorum. <laughs> Dolayısıyla işte böyle tez dönemine geçtim. Filmin dağıtılıyor bir şekilde, festivallere gidiyorum. Ya böyle bir boşlukta hissettim kendimi. Dersler bitince ne yapsam ne yapsam diye düşünürken kafamdaki projeleri böyle masaya koydum. Bu podcast projesinin asıl amaç şeydi, yani sadece kısa film odaklı e, yayınların azlığıyla ilgiliydi. Yani e, üretimle ilgili var, işte üretim kaydı var mesela Ece'nin çok güzel bir proje, ya da işte belki filmcilikle ilgili var, film eleştirisiyle ilgili var. Hani belki sinema sanat sohbetleri sizin gibi yaptığınız işte program, karışık konseptli programlar var ama sadece kısa filmle ilgili yok. E, ve biz filmciler çok görünür, kısa filmciler çok görünür değiliz Türkiye'nin sinema endüstrisinde.
Hı hı.
Öte yandan akademik olarak da çok araştırılmış değiliz. Yani e, ben hem o işin kültürel tarafında bir görünürlük sağlayabilir miyiz acaba? Hem akademik tarafında görünürlük sağlayabilir miyiz?
Hı hı.
Hem popüler kültür anlamında sağlayabilir miyiz diye düşünerek bir konsept yaratmaya çalıştık. Yani sadece kısa filmle ilgili bölümleri, sezonları olan genç arkadaşlarla işte bir yol, birlikte kurduğumuz, planladığımız, e, yerine göre eğlenceli, yerine göre öğretici bir program hayal ediyoruz. İlk sezonun e, konusu kısa filmin A B C'siydi.
Hı hı.
E, biz kaydettik tabii de daha yayınlamadık.
Bekliyoruz yayınlanmasını.
İşte ya akademi olur, festivaller olur, türler olur.
Hı hı.
Yani çok var, konuşacak çok şey var ve konuşmaya hazır da çok insan var. Ee, hayırlısı diyelim, umarım yayını, yani yorumları alalım, evet.
Yayınlandıktan sonra takip edeceğiz. Instagram adresi var. Onu ben e, şeye koyacağım. Açıklamaya kısmına koyacağım.
<laughs> Zaten çok kolay bu bulunur zaten, evet.
Oradan da takip edersiniz. Yani kısa film uzun hikaye yazdınız mı zaten Instagram'da da çıkıyor.
Evet. Sana da teşekkür ederiz bu arada bütün ekip nazarında. Yani desteklerinizi esirgemiyorsunuz.
Ee,
Ee, çok böyle karizma bir iş, hareket attım.
teşekkür ederim.
Aslında övgüyle bahsederken tam böyle anlatacağım şeyi unuttum.
E, şey gibi aslında yani sağ olun, teşekkür ederim, iyi ki varsınız derken e, böyle iddialı bir hareket oldu.
Like atayım, abone olayım falan. Olsun. Nasıl olsa Spotify'da görmeyecekler onu. <laughs>
<laughs> Doğru, ben sizin şimdi karışık konsepte biraz böyle biraz YouTube'a paslıyorum, biraz böyle sese paslıyorum.
Ha, olsun.
E, aslında bizim de aynı. E, velhasıl kelam size teşekkür ederiz tekrardan bize destek olduğunuz için.
Aynı şekilde. Ee, biz teşekkür ederiz. Ee, kısa filme dair böyle ufak tefek bir video yapalım dedik. İnsanlar merak ettikleri konuları da alta...
Sürçülisan etsek affola tabii, yönetmenler hemen bunun sağlamasını yaparlar, dinleyen yönetmenler. <laughs> Evet.
Yönetmenden yönetmene değişiyor. Herkesin tarzı kendine biliyorsun.
Değişken bir kısmı var yani.
Ee, kanala abone oluyorsunuz. Ee, ilk bölüm yayınlanırsa onu da ben linke e, onu koyacağım. Bulursunuz oradan açıklama kısmından. Ona da abone, kısa film uzun hikaye de abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz, işte ne bileyim paylaşıyorsunuz.
Bütün komutlarını verdin vallahi siz.
Ben her zaman yaparım.
Ben böyle yapamıyorum. Çok güzel abi.
Ee, şey yapacaklar bir de. Zilleri açıp çiki çiki yapacaklar YouTube'da. Bunu da unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz.
Eyvallah.
Ee, Sezer çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bay bay.